Evet, herkese merhabalar. Üçüncü bölümle karşınızdayım. Biraz saçma bir giriş oldu ama olsun. Ee, birkaç gün video atamadım. Bunun sebebi ben oyunun oyunu kendi telefonum video kayde-, kaydedicisiyle çektiğim için çok fazla yer kaplıyordu. Bizim de internet sıkıntılı olduğu için hmm, bu videoyu atmak pek de kolay olmuyordu. Önceki videolara göre kalite bayağı bir düştü aslında. Ama olsun. Bu şekilde devam edelim. Belki sonra kararımı değiştiririm. Ama neyse işte. Artık daha az yer kaplayacağı için videoları atmak daha kolay olacak. Şimdi en son ne yapıyorduk? Kaç zamandır da girmedim. Oyun dışında oynamak istemediğim için. Ve bunun iyi yanı, e, önceden videoyu durduramıyordum. O yüzden sürekli yirmi dakika video çekip size atmak zorundaydım. Ama şimdi durdurabileceğim için pek de sıkıntı yok. Şuradan ha bir dakika olmuş bile. İstediğim zaman durdurabilirim. Ee, şu anda yapacak bir şey yok. En iyisi ben, e, pek bir şeye başlamadan önce gideyim bayağı bir ağaç toplayayım. Sonra videoyu geri kalanında devam ettiririm. Madem öyle durdurayım. Evet. Sıkıntı. Ve şöyle bir şey var. Ee, ağaç toplamaya çıktım. Ağaç kesmeye. Böyle bir mağara gördüm ve şöyle gözüktüğü üzere hayvanat gibi büyük. Yani bu dünyada çok güzel yerler var. İyi ki böyle bir yer seçmişim. Ve eğer bilgisayarım olsa bile bu dünyayı sürdürmeyi düşünüyorum zaten. Ve bu güzel yani. Çok güzel yerler olması. Bir de kötü yanı var. Ee, gördüğünüz gibi etrafta şu büyük ağaçlar haricinde hiç ağaç yok. Ve bildiğiniz üzere şu ağaçları kesmek Minecraft'taki en sinir bozucu ikinci şey. Birinci şey tabii ki bir Creeper'ın gelip evinizi patlatması. Onun dışında şu ağacı kesmek kadar sinir bozucu hiçbir şey yok. O yüzden en iyisi bunu keseyim de. Madene de girmek istedim de şu anda hiç zırhım yok. Beni anında haşat ederler. O yüzden hiç gerek yok. Ve bayağı büyük. Dünya bayağı iyi ya. Bayağı uzaklaştım. Yine güzel yerleri var. Şu an evden bayağı bir uzağım.
Ama burası güzel duruyor. Sadece odun da toplamıyorum. Ara sıra böyle gidip aslında daha çok hayvan kestim. Yine bu şekilde hayvan kesmeye devam edeceğim. Arada da ağaçları keseceğim. Dünya güzel de işte etrafta ağaç yok. Bir işte evin ileriki tarafında e, ladin odunu ormanları var. Ladin ormanları. En güzel yanı o zaten. Çoğunlukla zaten yapılarda falan ladin odunu kullanacağım için en çok işime yarayan şey o. Umarım sesim kötü gelmiyordur. Yok ya, bir iki kere deneme yaptım. Güzeldi. Aha, istediğim şeyi de buldum. İstediğim şey dememin sebebi şu. Şurada kabaklar var. Şu, tabii o koyun değildi istediğim şey. Ee, kabakları isteme sebebim ise ben Minecraft'taki e, her türlü nesneyi toplamayı seviyorum. Mesela babamın telefonunda oynadığımdan bahsetmiştim ya. Orada e, sırf m, kamış bulabilmek için oyunun hafızasını yüz altmış megabayta kadar çıkarmıştım. Yani o kadar çok yer gezmiştim ki artık yüz altmış megabayt olmuştu tek bir tane oyun dosyası. Yani ve sonra şöyle bir şey öğrendim. Oyunda e, teleport olma kısımları var ya hani. İşte onlardan baktım. O biyoma teleport olmaya çalıştım. E, orman biyomu yok. Oyunda direkt orman biyomu yokmuş. Komutlar izin vermiyordu yani o, öyle bir boyuma, biyoma gitmeye. Sonra fark ettim öyle bir şey olmadığını. Ha bir de şey diyecektim. Eğer siz de bir maceraya çıkarsanız e, yatağınızı yanınıza alın. Zaten evinize kendiniz yürüyerek gideceğiniz için yatak kırmanız falan çok sıkıntı değil. Ama akşam olduğu zaman uyumaz, uyumanız lazım. O yüzden her maceraya çıkışınızda yatağınız yanınızda olsun. Ve umarım videoyu başlatmışımdır. Evet, tamam, başlatmışım. beş dakika olmuş. Çok konuşacak bir şey yok. Ben yine ağaç toplamaya devam edeyim. Sonra devam, yeniden devam ederiz. İşte aradığım. O kadar yer gezdim. En sonunda bir ormanlık alan bulabildim. Tabi orman biyomu değil, ormanlık alan. Bir de bu ağaçlardan da var. Bu da güzel. Bayağı iyi. Devam edeyim ben en iyisi. Oy, az daha tozlaşmış karda geberiyordum.
Son anda çıktım. Biraz da şurada huş ağacı vardı. Onu aldım. İnşallah fidanı çıkar da. Çünkü etrafta hiç huş ağacı yok. Sadece bu gördüm yani. Bunu gördüm sadece. Bir de şu Minecraft'taki kar biyomlarında bulunan e, ha, şu tavşanlar var ya, gözleri kırmızı. Onları her gördüğümde aklıma ReZero'daki e, ReZero animesindeki e, şu dev, dev tavşan mıydı, büyük tavşan mıydı? Neyse işte şu şey aklıma geliyor. Biraz ürkütücüler. Ve e, size aklımdaki bir şeyi anlatmak için tekrar açtım videoyu. Eğer ileride bilgisayarım olabilirse e, böyle sırf kar yağmasıyla ilgili bir seri çekeceğim. Şimdi tam açıklama yapmayayım. Başka YouTuber'lar görür, böyle göz ucundan bakar da işte yeni video içeriği falan çıkarırlarsa sonra benim videom kötü gözükür, kopyalandı diye. O yüzden şimdiden söylemeyeyim en iyisi. Sadece kar yağışı ile ilgili bir seri birkaç yıl sonra gelir. <laughs> Yakında olmaz da birkaç yıl sonra. Ne? Nasıl ya? Peh. Ne olmuş böyle? Yapraklar yok. Güzelmiş. Bayağı bir odun topladım. Envanteri daha göstermeyeceğim. Belki sonra komple tüm envanteri odunla doldurayım. Şimdi ladin odunlarının da saplingleri düşsün. Neyse. Tekrar. Arkadaşlar tilki buldum. Lan ne yedin sen? Zehirlendin. Lan bir de beyaz beyaz. Bir kere vursam mı acaba? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye gittiğini sanıyorsun lan? Aa, bu ne? Bak girmiş. Bu ne be? Neredesin ya? Kaçtı ya. Ha burada. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Vallahi çok şirin duruyordu. O yüzden öldürdüm. O kadar şirin olması onun hatası. Ne yapayım? Ve tekrar odun kesmeye. Ve aklıma çok değişik bir şey geldi. Şöyle değişik. Ben galiba videonun başında evet herkese merhabalar, Minecraft Pocket Edition'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz demeyi unuttum. Ve bunu şimdi diyorum. Şu an saat gece on bir olduğu için çok konuşmak da istemiyorum ama ben en iyisi odun toplamaya devam edeyim.